Kocaelispor Teknik Direktörü Ertuğrul Sağlam, Kocaelispor'un Şanlıurfaspor'u iki sıfır mağlup ettiği maçtan sonra maç sonu basın toplantısına katılarak maçla ilgili açıklamalarda bulundu.
Urfaspor'la biz kolay bir maç oynamayacağımızı biliyorduk zaten. Urfaspor'un tabii son haftalardaki e, olumsuz durumu belki onları, onların onlar için bu maçı yeniden bir e, çıkış, yeniden bir ayağa kalkma maçı olarak gördükler, gördüklerinden dolayı maça tabii iyi başladılar e, ve e, ilk devre çok böyle e, dengede giderken tabii bulduğumuz gol biraz daha oyunu bizim lehimize çevirdi. İkinci yarıya çıkarken oyuncularımızla şunu paylaştık. Rakibimiz skorda dengeyi sağlamak için risk alabilir. Dolayısıyla bundan sonrasını bizim iyi oynamamız ve iyi yönetmemiz lazım. Ki öyle de yaptık. Oyunu kontrol ettik. Topun bizde kalmasını sağladık. Ve sonrasında da pozisyonlar bulduk. Ve akabinde gelen ikinci gol oyunu biraz daha rahatlattı. Ondan sonra tabii e, Urfaspor'un bir oyunda hakimiyeti, e, topa sahip olduğu dakikalar vardı. Ama kalemizde net bir pozisyon e, görmeden bu e, baskıyı da atlattık. Bugün burada kazanmamız gerekiyordu. Çünkü e, bir galibiyet serisine başladık. Bunu devam ettirmemiz, puan cetvelinde biraz daha yukarıya çıkmamız ki önümüzde bir fikstür avantajı var. İki hafta içeride oynayacağız. Onun öncesinde de camianın, taraftarın moralini daha yukarıya çıkarmak, takıma olan güvenini arttırmak için bugün kazanmamız gerekiyordu. Ben oyuncularıma e, teşekkür ediyorum. Ayaklarına sağlık. İyi mücadele ettiler. Maçın son saniyesine kadar e, çok koştular. E, ve e, hiç e, skorun verdiği etkiyle de olsa hiç e, oyundan kopmadılar. E, bu galibiyet bizim için e, çok önemliydi. Çünkü e, hakikaten öyle maçlar vardır ki böyle üç puandan fazla futbol adına değer üretir size. Bu maç da onlardan birisiydi. Çünkü e, yani bizim biraz evvel de saydığım gibi kazanmak için birçok sebebimiz vardı. E, o yüzden ben e, oyuncularımı tekrar tebrik ediyorum. Bugün burada futbol adına çok güzel anlar yaşandı. Güzel bir karşılaşma oldu. Güzel bir karşılaşmanın yanında da ülke futbolunun ihtiyacı olan sporda dostluğun, kardeşliğin, fair play'in de e, öne çıktığı bir karşılaşma oldu. Ben bu yüzden e, Urfaspor, Şanlıurfaspor taraftarlarına çok teşekkür ediyorum. Onlar ülkeye örnek oldular. İnşallah birileri bu tabloyu görür ve biraz kendilerine çeki düzen verir. E, tekrar bundan sonraki süreç için ben e, Şanlıurfaspor'a e, başarılar diliyorum.